Herkese günaydın. Günaydın değil. Bize günaydın, size de merhaba. Şu an neredeyiz, ne yapıyoruz? Birazdan hepsini açıklayacağız. Ee, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Arkada ne yapılıyor? Çok göstermeyelim.
Bir şeyler yapıyoruz.
Birazdan tanıtacağız size.
Anlatacağız.
Önce bir kahvaltı edelim. Ondan sonra da konuşalım. Nasıl yiyor ya? O kadar bakıyor ki. Ver onu da yesin, ver. Arkadaşlar biz buraya yaklaşık bugün dördüncü günümüz. Ee, burayı kiraladık. Burası bir otoyıkama. Yanımız galeri. <clears throat> Birazdan gösteririm orayı da. Nasıl bulduk burayı?
Valla sahibinden de geziyordum. Ee, biraz da merakımız var zaten. Böyle bir senedir filan.
Aslında aklımızda böyle bir şey yoktu ama.
Ya bir senedir, bir buçuk senedir bunun gibi işletmeler bakıyorduk aslında. Ee, baktım denk geldi aslında. Çok da güzel denk geldi. Bir gün bak yazdım, sonra aradım. Ondan sonra o gün dayanamadım, geldim. Bir gün sonra da tuttuk.
Vallahi ne şekilde oldu? Biz burayı kiraladık. Bir sene artık burası bizim.
Evet.
Daha e, pazartesi günü el sıkıştık kendileriyle. Salı günü Denizler geldi. Ben işe gidiyorum. Onlar geldi. Temizlik yapalım, bir düzenleyelim etrafı, şuraları, arkayı falan bir toparlayalım.
Bir toparlayalım dedik. Evet.
Hani bir düzene oturtturalım. Şu camlar biraz kirli. Onları temizleyelim diye geldiler.
Ben hep sen silersin. <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Cam siliyoruz.
Cam mı siliyorsunuz?
Evet. Ama benim boyum yetmiyor.
Abi içeri pislik kalmış. Oraya.
Ne?
İçeri pislik kalmış.
Şimdi içeriği temizleyeceğiz. Burayı da köpükledim.
Ha?
Kerem, ilk aracımız.
Ha? Evet, iki tane daha yolda.
İki tane daha geliyor. O zaman başlıyor muyuz? Burada Nermin ne yapıyor?
Okey.
Dolap siliyor.
Dolap siliyor. O zaman hemen başlıyoruz gençler.
İlk bir su.
İlk aracımız i yirmi.
Aynen.
Birkaç eksikler var. Onları zamanla halledeceğiz.
Hadi gezdir bize burayı.
Burada da bir e, köpeğimiz var. Hector. Kendisiyle daha bugün tanıştık. Hector! Aşko.
Hey.
Bu Duzo kim?
Bu Duzo benim birader. Cici başlarda.
Şimdi size bahsettiğim galeri burası. Bu arada Edremit'teyiz. Eğer yolunuz düşerse bekleriz. Sanayi hemen e, arkamızda.
Şurada özel okul var. Anladım.
Ha, Üstek Koleji var burada. Reklam.
Evet.
Şaka şaka. Şimdi girişimiz böyle. Tanıt bizi burayı. Geç oraya.
Gel.
<laughs>
Ha, gel şunu göstereyim.
Hector'u gösterdim ben.
Şurada Hector'umuz var.
Gösterdim ben.
<laughs>
Çok tatlı ya.
Vallahi biraz pis.
Daha temizlik yapamadık bile yani. Güzel bir yerleşme yapamadık.
Evet.
Böyle bir, evet, camları ben halletmeyi düşünüyorum.
Camları halledeceğiz. Şunları biraz daha çıkarmaya çalıştık. Fakat hala üstünde katlar var.
Çok kireç bulaşmış. Bir öneriniz varsa lütfen ev hanımları, temizlik yapan beyler bize yorumlarda belirtin.
Evet, yani basınçlı su, Asperox hepsini denedik.
Ben bir de bir kireç çözücü deneyeceğim.
Hatta pasta cilayı da denedik. Direkt tuttuk.
Pasta cila makinesiyle yapmışlar.
Biraz daha gitti.
Bu makineleri bize göster. Makineler falan vardı bu arada içerisinde.
Makinelerde kompresör var. Kompresör ikisini birden çalıştırıyor. Bu köpük malzemesi. Bu basınçlı su.
Tuvalet. <laughs> Kendine bir yap. <laughs> Şöyle küçük bir ofisimiz var. Tuvaletimiz var değil mi?
Evet, lavabo tuvalet.
Açmayalım, daha temizlemedik çünkü.
Aynen. Ya.
<clears throat> Şimdi şöyle bir tezgahımız var.
Şunları, şunları falan komple elden geçireceğiz.
Aynen. Boyamayı düşünüyoruz. Ben burayı kaplamayı düşünüyorum. Özür dilerim hayatım. Malzemelerimiz var.
E, lastik parlatıcımız var. Konsantre olarak. E, sabunlarımız var. Jant, lastik, cila şeylerimiz var. Bidonlarımız var. Parfümler var.
Aa evet.
Burada bir eskiden kalma bir teyip var.
Ya burayı boşaltamadık bile. Ah.
Evet.
Bu nedir?
Bu da elektrik süpürgesi.
Bütün kötülükleri çeker.
Her şeyi.
<laughs> Etrafta çok etrafta çok araba var.
Seni bile çeker.
Sürekli bir sesten bizim de dikkatimiz dağılıyor.
Evet.
Burada bir e, takım botlar görüyorum Deniz Bey. Oraya atladım ben.
Onlar eski sahibinden kalma. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Bende küçükleri vardı hatta, şunları göstereyim. Bende şundan vardı.
Bu gelişmiş hali değil mi?
Çekmeyi çok severdim. Bununla tavandan böyle cama kadar çekebilirsiniz.
<laughs> Valla bu dolapları falan düzelteceğiz, tamirat edeceğiz inşallah.
Aynen. Bir sürü rengarenk mikrofiber bezlerimiz var. Bir de fırçasız yıkamamız var.
Evet, lütfen. <laughs>
Ondan sonra evet.
Çekmeceler falan daha düzeltilmedi. Ya sıfır ya, bu dükkana girdik sadece biz.
Pastacıyla aparatlarımız var.
Evet. Böyle dıştan bu şekilde gözüküyor. Şurada küçük bir ofisimiz var. Baksanıza şu camlara. Neyse buraya geldik. Bir tane duman atan bir varlığımız var burada.
Bunlar içinde de.
Burada bir difriz var. Biz var, e, biz geldiğimizde vardı. Bir sebil var. Böyle ufak bir ofis. Buraya da benim amacım bir de bu masayı kaplamak. E, buraları Deniz boyamayı düşünüyor, şu duvarları.
Şuraları boya yapacağım. Sprey boya ve pano ile birlikte.
Aynen. E, şey değil mi ya?
Aynı zamanda kendim de şunu aldım.
Aa evet. Ufak ufak.
BİM'den de baktım. A yüz bir'den de baktım.
Nereden aldın?
Şok'tan aldım.
Bim'den baktım, A yüz bir'den baktım, şoktan aldım. Ne şerefsiz.
Aynen. Yani sadece ondan vardı.
Şurada taburelerimiz var. Etrafımız gerçekten dağınık.
Tabureler. Ya şu sebi-, şu sebili. Benim bilgisayarım burada. Yani küçük bir yer. Güzel. Hoş.
Seni korudum içeri.
Yazın şurada mangal yapacağız. <laughs> Öyle yani.
Böyle yani e, aslında daha ilerisi zamanlar için bakıyorduk ama güzel bir yer denk geldi. Ne denir ona? Hani kaçırılmayacak bir fırsattı. Biz de bunu değerlendirelim dedik. Yeni bir işe başladık. Ee, umarım vardır aranızda. Takipçilerim daha çok küçük bir e, kitleyiz ama takipçilerimizden inşallah burada olanlar vardır. Bekleriz tanışmaya, görüşmeye, arabanızı yıkanmaya. Ee, yavaş yavaş kendimizi geliştirmeyi düşünüyoruz.
Senden birkaç şey duymak istiyoruz.
C E O, Manager, Business.
Ne demek istiyorum?
Evet, bu e, iş ortağım. Yarı hisse sahibi.
Selamünaleyküm.
<laughs> Saçlarını da oto yıkamacı olarak
Dızo kendisi.
Tabii.
kestirdi.
Evet, yani berbere gittik.
Tam paket olarak.
Modeli sorarsanız.
Berbere gittik. Otoyıkama stili nasıl olur diye sorduğumuzda bizim berber böyle yaptı.
Seni nasıl oluyor? Böyle yaptı.
Ben diyorum ki bunlara bir tulum alalım. Böyle. <laughs>
Tulum olmak lazım ya.
Evet, kısa kollu veya çıplak bir şekilde şurada.
Aynen, şu masayı kaplayalım diyorum. Şuraları bir düzenleyelim. Ben daha bu arada bir imzalama zamanında geldim. Bir de şimdi geliyorum.
Bir de şimdi geldi, daha ilk ilk defa değil de beşinci gün yanımızda.
Ama ben çalışıyorum. Ben başka bir iş yapıyorum.
Ya he.
Ben de yeni bir işe başladım. Yani bir buçuk ay oldu. Öyle yani.
Ha bu arada önümüzde yeni açılan bir veteriner kliniği var.
Bir reklam.
Onun yanında Altın Künefe var.
Biz e, Form Oto'nun yanında bulunuyoruz.
Evet, bizim Hilmi abiler, Kubilay abiler.
Söylemiş olalım. E, onlar hemen galerinin yanındayız.
Güzel arabaları var.
Sanayinin arkasındayız.
Güzel arabaları var.
<laughs> Sponsorluk.
Almak isteyen olursa hemen gelebilir.
Arabam nokta com'da çalışıyorlar sanırsam.
Evet.
Öyle yani Buraları düzenleyeceğiz, toparlayacağız. Ee, bir rayına oturtacağız inşallah. Bakalım. Yeni bir iş. Umarım yanımızda olursunuz. Siz de bizden beklediğiniz videolar varsa da e, burayla alakalı merak ettiğiniz şeyleri de yorumlara yazabilirsiniz. C E O, Manager, Business Assistant her şeyimiz burada cevaplayacaktır soruları.
Sonuna kadar.
Ha, bize öneriniz varsa şu şampuan, bu wax'tır, işte şurayı çözmek için bir şeyleriniz, onları da isteriz.
Vallahi şampuan konusunda birkaç kişiden e, tavsiye aldım.
Tavsiye aldım galiba.
Bakalım. Yani sizden de tavsiye alabilirim.
Ha bu arada Instagram hesabını söyle buranın.
C B S Auto Clean.
Takip edelim lütfen. Ve bizi de Instagram'dan takip edin.
Kesinlikle.
Böyle yani şu anlık e, dediğimiz gibi şuraya bir kaplama yapmayı düşünüyoruz.
Şu küçük arabayı çeksene. Şu küçük araba çok tatlı.
Bu çok tatlı ya. Ben bunu kendime alayım mı? Alsana bana bunu.
Al. Hemen alalım. Lastikler tork bak. Bizim arabadan kat kat yüksek ya.
Tork mu?
Bizim arabayı da çek.
Bizim araba bu bu arada.
Tamam. Ay kapat.
Aa!